İyi izle. Bir de modunu bu kadar düşürme.
İzliyorum. Keşke bugün ben de kalsaydım.
MasterChef'teki Ayşe Ekiz'i konuşuyoruz. Ayşe Ekiz, Afyonkarahisar doğumlu 26 yaşındaki genç bir kızdır. Belki de hiçbir eğitim almadan yaptığı güzel, lezzetli yemeklerle şeflerin takdirini kazanmıştı. Çocukluğunda yaşadığı zorlukları, şimdiki zorlu hayatı bir bir anlatıyordu. Şefler adeta hüngür hüngür ağlamaya başladı. Çünkü şefler hiçbir zaman böyle bir zorluk karşısında böyle başarılı bir yarışmacı görmemişti. Ve daha sonrasında Ayşe anlatmaya başladı. O hüzünlü hikaye başlamıştı bir kere. Şeflerim, ben dağda keçi otlatırken o videoyu çekip size göndermeseydim ben burada olmayacaktım. Ben herkesin iyiliğini istiyorum. Bütün yarışmacılara başarılar diliyorum. Ama ben de elimden gelen tüm her şeyi yapmak için buradayım dedi. Şefler adeta duygu seline kapıldı.